Ağabeyi Bleda. Amcaları kudretli Ruva Han'ın 434 yılında ebediyete göçmesiyle göklerin iradesiyle tahtın başına geçtiler. Ortaklıkları sanki gök tanrının Hunlara bahşettiği iki keskin kılıç gibiydi. Biri stratejinin derinliklerinde, diğeri savaş meydanlarının gürültüsünde ustalaşmıştı. Onların bu çift başlı kartal misali yönetimi Hunların adını Avrupa'nın dört bir yanına yayacak, Roma'nın uykularını kaçıracaktı. İlk adımları kaçak akrabaların Konstantinopolis'e sığınmasıyla başladı. Attila ve Bleda'nın öfkesi bozkır ateşi gibi yayılırken Bizans İmparatoru II. Theodosius'a net bir mesaj gönderdiler. Hun'dan kaçan Hun'a dönecektir. 439 yılında Tuna'nın dingin sularının kenarında Margus adlı kutsal topraklarda tarihi bir buluşma gerçekleşti. Bir yanda Hun elçileri, diğer yanda titrek Bizans temsilcileri. Attila ve Bleda'nın demir yumrukları